Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, aldığım mesajları yüzde sekseni Holocoin ile alakalı. Ben de artık kafayı bu coin'e takmış durumdayım. İnanın sizlerden daha fazla takip ediyorum. yirmi bir arkadaşımın da radarına girdi. Çok yakın takip ediyoruz ve bu coin gerçekten alev alev yandığını biraz sonra grafiklerde sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, piyasada çok e, Holocoin'in fanı olduğu ve e, ne olursa olsun satmadığı olan arkadaşlar var. Biliyorum, özelden yazıyorlar. İşte bundan üç x yukarıda almışlar ama daha hala satmıyorlar. Arkadaşlar, bu arkadaşlar için ve bizler için artık Holocoin'in ya tamam ya devam stratejisiyle devam eden indikatör yorumlarını grafiklerde göstereceğiz. Ee, grafiklere geçmeden önce kanalıma destek olup abone olursanız ve kafanıza takılan diğer coinler hakkında bana yorumlarda bahsederseniz sizler açısından da sizlerle birlikte yeni videolarda e, takip ettiğiniz coinleri veya içerisinde bulunduğunuz coinleri yorumlayabilirim. Dilerseniz uzatmayalım, hemen Holocoin'e alev alev yanan grafiğini açalım arkadaşlar. Arkadaşlar, benim kanalımı takip eden arkadaşlar bilir, destek ve direnç indikatörüyle çok güzel bir strateji yakalamıştık. Destek daha önce daha önce çok güzel tepki bulduğu ve e, inişin veya e, aşağıya doğru şelalenin son geldiği noktaya en az üç kere temas etmesinden dolayı destek hattı oluşuyordu. Algoritmayı yazmıştık. Bu indikatörü de ücretsiz vermiştik arkadaşlar. Bu indikatör otomatik algoritmayla bize destek ve direnç noktaları üretiyor arkadaşlar. Şimdi destek noktası ve direnç noktalarını sizlerle ön bilgi tazelemesini tekrar yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi Holocoin'de günlük grafikte değerlendiriyoruz. Ee, hepimiz şurada bir e, Holocoin'i daha önce ben yorumlamıştım. Daha önceki videolarımı da yukarı bırakacağım arkadaşlar. Şurada irkilmiştik Holocoin'de. Holocoin'de burada irkilmemizin sebebi artık e, hayat çizgisi denilen benim ikinci bir indikatörüm var. Bu indikatörün üstüne doğru çıkacak günlükte diye irkilmiştik. Bu irkilmemizin sebebi de e, direnci de aşmasıydı. Aşabilecek konumdaydı. Çünkü e, yeşil mumlar e, yukarı doğru çok güzel ve hacimli bir şekilde yükseliyordu arkadaşlar. Ama buradan red yedik. Red yememizin sebebinden sonra da bizim kırmızı olan yani hayat çizgisi, çizgimizin üstüne çıkmamasından dolayı biz red yedik ama bu coin'i yakından takip ediyorduk arkadaşlar.
Buradan sonra tekrar girmedik işleme. Buradan sonra ta ki yüzde otuz daha düştü bu coin. Bize destek noktasında arkadaşlar yine çiziyorum. Birinci destek hattını kullanması, ikinci destek hattını kullanması ve üçüncü destek hattını kullanmasından sonra bu coin'de bir ivme oldu. Bu ivmeden sonra bizi heyecanlandıran esas nokta şuydu arkadaşlar. Mal çizgisinin üstüne çıkması ve artık e, mal çizgisinin üstünde olması. Şimdi Bitcoin'de Bitcoin'de bu hafta sonuna kadar e, is, yani ta, e, gördüğüm ve izlediğim ve indikatörlerin verdiği yoruma göre şu anda Bitcoin'de arkadaşlar e, üç günden beri seri bir düşüş beklen devam ediyor ve bu düşüşün otuz altı bin dolara kadar ineceğini ben kendi e, kendim öyle idrak ediyorum. Benim görüşüm öyle. İnşallah inmez ama e, Bitcoin'de otuz altı bin dolara inme eğilimi oluyor. Dolayısıyla bizim şimdi dönersek Hotcoin'e, Hotcoin'deki arkadaşlar esas sebeplerimizden bir tanesi şuydu. Ben aldım, buraya yapıştırdım. Bizim şu andaki olmamız gereken esas destek hattı gördüğünüz gibi otuz sekiz, yani üç bin sekiz yüz seksen dokuz, üç bin dokuz yüz seviyesinde, üç bin sekiz yüz elli seviyesinde. Arkadaşlar buraya test edeceğini düşünüyorum ben. Ama buraya da test etse artık bizim bir elimizde bir erguvan var. O da şey, e, mal çizgisinin üstünde olması. Mal çizgisinin üstünde olmasından dolayı Holocoin bence bir kibrit bekliyor. Bence. E, ama e, takip etmemde fayda var. Çünkü şu anda indikatörüm daha hala sell sinyalinde. Mal çizgisinin altına terk etmiş. Mal çizgisinin altına terk ettiğinden sonra arkadaşlar bize yaklaşık yüzde altmış dokuz düşüşü öngörmüş. Ama biz dinledik ama dinlemedik. Çünkü ben Holocoin'i e, takip etmiyordum. Ama çok ve çok bana e, yorumlar geliyor. İşte Holocoin'i sürekli destek ve direnç noktalarını bildir. Holocoin'le alakalı sürekli video çek bize denilen e, serzenişlerden dolayı benim de galiba yanlış hatırlamıyorsam dördüncü video. Holocoin'i ben de sevmeye başladım arkadaşlar. Neden sevmeye başladım? O da şöyle, şundan dolayı. Artık gördüğünüz gibi mal çizgisinin üstüne çok büyük bir hacimli mumla kırmış. Sonrasında üç günden beri düşüyor. Bence şu noktayı otuz sekiz kırk sekiz değil de otuz dokuz seviyesini falan test eder gibi geliyor bana. otuz dokuz seviye ama oradan döneceğini ümit ediyorum. Bu ay için Bu ay için kısa vadede Bitcoin'in elli bin dolarlara kadar çıkacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar kanalıma destek olup abone olursanız e, beni çok mutlu edersiniz. Bu tarz videoların da devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir de Telegram grubumuz var. Telegram grubunda da e, yeni yayınladığım videoları orada yorumlar kısmından kısaca paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, e, birbirimize sorular sorabiliyoruz. O yüzden e, YouTube kanalımın hakkında kısmından, telefon numaramdan, WhatsApp'tan ve Telegram kanalımdan bana ulaşabilirsiniz. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Holocoin'i, Hotcoin'i sizler için ben de çok yakın takip ediyorum ve en ufacık bir e, kıpırdamada sizlere tekrar video ile karşınıza geleceğim. Saygılar, sevgiler, e, sağlıkla kalın arkadaşlar.